Ya sakin anneciğim. Ama tamam. öyle bağırırsanız gidem ve izleyemeyiz. Bağırmayın dursun. Bir daha şunu bak. Ya, ne? Oha. O da ya, ne yapıyor? Bunatları açıyor. Bunatları. Bozan kanadıını açıyor. Ama onun doğası gereği açması gerek. Şey, o titriyor mu? Neden titriyor? Öyle. O hayvan da öyle titriyor. Hayvanlar insan gibi konuşamaz mı? Olasın neresi? İlyas. İlyas şuraya gel. Muhammed gel ablamın tarafına. İlyas. <laughs>

Kuşu doğada mı evet. sürülerle? Hadi at. Hayır at. Daha sık yarmışlar mı? Bir mı? Geçinmiyor ne abla, ya ne? Kalkıyor devreye limon doldu mu limon anne şöyle geç baktım abla. Sopa ağzını sen de beni. Bak beni. Beni. Bak. Beni. Bu da kalın kışı götürdü. Bu Bu ne? Bu Bu ne? Bu ne?